Memleket Partisi Genel Başkanımız neydi?
Tokat İl Genel Başkan Yardımcısı Haydar Çağan Bey.
Tokat. Tokat İl Genel Başkancısı Haydar Çağan Bey burada.
Memleket Partisi. Muharrem İnce'nin partisi.
Başkanım ne diyorsunuz bu konuda?
Ne diyeyim valla Muharrem'i getirin de şurada bir güzel bir sofa çekeyim şunu.
Ne çekeceksin? Zoba. O neymiş ya?
Türkiye'nin bir gerçeği şimdi bizim gerçekten şaka değil arkadaşlar. Başkanımız Tokat e, ne başkanıydı?
İl Başkan Yardımcısı.
İl Başkan Yardımcısı beyefendi.
Memleket Partisi.
E, hikaye nasıl olmuş abi anlatır mısın be?
Abi lütfen gözünü seveyim onu şey yapmayın. Başımızı inşallah.
Yayınlıyor ha onu. YouTube'dan.
Değil mi? Yayınlıyor şu anda.
Valla beni reklam edersin, ben daha bir başımı kurtaramam.
Daha iyi işte.
Bir bile kurtardım.
Niye abi sen, sen bir şey olmaz ya.
Kurtardım, benim yerime başkasını yaptılar.
Sen gerçek başkan değil misin şimdi? Başkan yardımcısın gerçekten değil mi?
Şu anda şu anda bırak şey e, değilim.
Evet, gerçek başkan yardımcısı.
Bıraktın mı?
Ya şu anda bıraktım.
İ- İstifa etmiş şimdi.
İstifa istifa değil. E başka bir arkadaşı yapıyor şu anda.
Öyle mi? Tamam.
Ama o il başkanı zaten. Sen il, il başkan yardımcısısın.
Benim yerime başka bir arkadaş yapıyor.
Hey, vekalet verdim yani.
Ben küfür ettim. Küfür ettim.
Nereye? Şey mi?
Muharrem İnce
Niye?
Para göndermemiş, promosyon yok.
benimle ne alaka?
Şapka dağıtmamış.
Benimle ne alaka? Benimle ne alakası var ya? Yani kırk beş senelik ben partiden vazgeçer miyim?
Ne? Ne? Anlamadım ki. Hangi partisininki?
Benim C H P.
C H P.
Bak,
Senin haberin yok yani sonuçta bundan.
yok tabii canım.
Ha, olaya ben...
Benim sadece e, bütün şeylerimi, kimlik şeylerimi E-Devlet'in falan bildiği için bunu yapan da namussuz bir tane akraba.
Hı?
Ya bunun işi sıkıntı olmaz mı? Devletini biliyor, her şeyini biliyor. Yarın bir gün partiden
Devleti de E-Devlet şifresini değiştirsin ya. O kadar basit.
Değişti tabii abi.
Tabii.
benim E-Devlet şifrem başka biri niye bilsin ya?
Öyle değiştirdim ama bilmiyorum, değiştirdim, değiştirmedim. Şu zaten ne gibi?
Sen bir getir.
Peki sen nasıl öğrendin olayı onu anlamadım ben.
Söyledi şeye, kongre, kongre yapıyorlardı.
Kongre aramışlar. Demişler ki kongremiz var.
Bir kongresi vardı, çağırdılar, gitmedim.
Sen başkan yardımcısın. Niye gelmiyorsun?
Toplantıda niye yoksun diyor.
Allah Allah şaka ya. <laughs>
Vallahi bak.
Şaka değil, doğru ya.
Şaka değil, gerçek ya. Ben inşallah değil.
Adamın haberi yokken
A- adamın haberi yok yani başkanlıkta.
Evet.
başkan yardımcılığından adamın haberi yok.
İşte oluyor.
Hani yedi...
Başkana baksana.
Başkana bakayım da benim de sigaram bitti ya abi.
Ama şey ilçedir belki de ya.
Niye yedeğini getirmedin?
İl, il değildir herhalde.
Çantanda sigaran yok. Niye getirmedin?
İl, il mi ilçe mi acaba? Ha?
Erkan
İl il.
Erhan.
biraz sonra benim de sigaram bitecek. Yedek sigarasını
İl il.
İl.
getirmemiş.
İl başkan yardımcısı.
Ha?
Bakacaksınız bugün başkanımıza.
Abi sen e, hat, il başkan yardımcısısın değil mi?
Evet, evet.
İl başkanı, il.
Belki toplu da sonra ben de gideceğim sigaram
İlçe falan değil yani.
İlçe değil.
bitti mi krize girersem ben.
Konum çok büyük.
Adam işte
İlçe olur mu?
Evet ondan bahsediyorum oğlum.
Mevki çok büyük.
İnanamıyorum şaka değil be vallahi bile.
Ya.
Değil, değil.
adam E-Devlet şifresini bildiği için girmiş, bunun bilgilerini almış, yazdırmış.
Ya telefon da elinde ha.
Yani olacak iş değil bana şu şey. Neyse.
Ne dedi, ondan telefonda nasıl aldı biliyor musun?
Ha.
Ee, şeyi İ B A N'ı alıyordu. Ben o memleket işini yaptım.
Anladım.
Beş altı tane villasını yaptım orada.
Hı hı.
Dedi İ B A N numarasını dedi, al, alayım da dedi. Hesabıma dedi para yatırayım. Öyleliğiyle aldı. Aynı para da yatıyordu.
Parayı da.
Ha, onu da öyle yapmış yani.